Merhaba arkadaşlar. İyi günler diliyorum size. Bugünkü 11 Temmuz Cumartesi videosunu çekeceğiz. Biraz hızlı olmaya çalışacağım. Kusura bakmayın. Biraz geç yüklenecek video. O yüzden daha aceleci davranmaya çalışacağız. Başlıyoruz. İlk maçımız Liverpool Burnley. Liverpool şampiyon oldu ama 100 puan hedefini kovalayacak gibi gösteriyor. Birkaç maçtır yeniyorlar. O yüzden bu maçta da yeneceklerdir. Sağlamcılar bir oynayabilir. Daha yüksek oran isteyenler bir handikap Liverpool'a. Liverpool iki farklı en az yener diye düşünüyorum. İkinci maçımız Sheffield United Chelsea. Sheffield United de Avrupa Ligi'ne en azından katılmak için uğraşıyor. Chelsea ise Şampiyonlar Ligi'nde kendini garantilemek için. Üçüncü yere sıraya çıktılar artık. Bu maçta her şey olabilir diye. O yüzden en garanti size önereceğim karşılıklı gol var. İsteyen sistem kuponları için burada bir beraberlik de deneyebilir. Ama en garanti olanı bence karşılıklı gol var. Üçüncü maçımız Brighton Manchester City. Manchester City, Pep Guardiola'nın son konuşmalarına göre ikincilik daha önemliymiş FA Cup'tan, şudur budur. Tabii ikincilikte daha iyi para kazanıyorsun, önemlidir. Yani oyuncularına ne demek istedi? Bu maçı alın da ikinciliğimizi garantileyelim. O yüzden Brighton Man City isteyen 2 alsın. Daha yüksek orandan 2 handikapa da gidebilirsiniz. Manchester City bu maça saldıracaktır, almaya çalışacaktır. Dördüncü maçımız Valladolid Barcelona. Barcelona sona kadar kovalayacak Real Madrid'i, bir yerde bir hata yapmasını bekleyecek. O yüzden bu maçı da mecbur zor bir maç olacak. Valladolid sağlam bir takım. Zor bir maç olacak ama zor da olsa 1-0, 2-0 yeneceklerdir. Barcelona 2. Beşinci maç Atletico Madrid Real Betis. Atletico Madrid aynı puanda şu anda Sevilla'yla. Onlar da üçüncülük için savaşıyorlar. Sevilla ile beraber Şampiyonlar Ligi neredeyse garantilemiş durumda gibi gözükseler de daha kesinleşmedi matematiksel. O yüzden bu maçını yapıp kendi evlerinde almaya çalışacaklar. Betis bir şeyler kovalamıyor. Normalini oynuyor. Yani Atletico Madrid'in yenmesini bekliyoruz bu maçta. Atletico Madrid 1. Altıncı maçımız Lazio Sassuolo. Juventus'un Milan'a yenilmesinden sonra Lazio'da biraz heves arttı. O yüzden bu maça asılacaklar. Ne yapıp ne edip kazanmaya çalışacaklar. Sassuolo da golcü bir takım. Gollerini atıyor neredeyse her bir maçta. O yüzden ilk önereceğim şey burada 2.5 gol üstü. Goller kesin olacak gibi gözüküyor. İkinci önereceğim şey Lazio'nun galibiyeti. Lazio bu maçta yenip sonraki Juventus'u biraz biraz strese atmaya çalışacak.
O yüzden yenebilir. İsteyen bir oynasın, isteyen 2,5 gol üstü. 2,5 gol üstü daha garanti gibi gözüküyor. 7. maçımız Brescia Roma. Brescia neredeyse düşmüş bir takım gibi sayılıyor. Roma ise Avrupa Ligi'ne en azından katılmak için, artık Şampiyonlar Ligi çok zor oldu. En azından Avrupa Ligi'ne katılmak için bir savaş veriyor. Milan'la beraber, işte diğer takımlarla beraber. O yüzden bu maçı kazanmaya çalışacaklar. Ama Brescia'da gol atabiliyor genelde. Balotelli orada oynar mı oynamaz mı belli değil. O yüzden bu maçın da gollü geçeceğini düşünüyorum. İlk önerim yine bu maçta 2,5 gol üstü. İkinci önerim Roma'nın galibiyeti 2. 8. maçımız Juventus Atalanta. Juventus şampiyonluk yarışında Lazio'da yenerse biraz daha zor duruma düşecek. O yüzden bu maçı ne yapıp ne edip almaya çalışacaklar. Almak için de uğraş verecekler. Atalanta ise Şampiyonlar Ligi için uğraşıyor. Daha garanti değil ama iyi bir puan farkı yakaladılar. Onlar da golcü bir takım. İlk vereceğim tercih burada karşılıklı gol var. İki takım da karşılıklı gol atması. İkinci vereceğim tercih Juventus'un galibiyeti. Ne yapar ne eder? Juventus bu maçı almaya çalışacak. Şampiyonluğu daha sağlamlaştırmak için. 9. maçımız Middlesbrough Bristol City. İngiltere Championship. Bu maçı aldım. Middlesbrough düşmemeye oynuyor. Puanları kesin yenmesi gereken bir maç olduğu için puanları 46. O yüzden bu maçı yeneceklerdir. Oranı da iyi olduğu için sistem kuponları için bu maçı önereceğim. O yüzden bu maçı ekledim. Middlesbrough Bristol City 1. Middlesbrough yenecektir. 10. maçımız Basel Young Boys. Young Boys St. Gallen'le beraber şampiyonluk savaşı veriyor. Basel'de bir yerde aralarına girmeye çalışıyor. Bu bir derbi maç. O yüzden ilk önereceğim şey burada benim karşılıklı gol var. İsteyenler 2,5 üstüne de gidebilir bu maçta. Çünkü golleri olacağını bekliyorum iki taraftan da. Ama ilk önereceğim şey karşılıklı gol var. 11. maçımız Bate Borisov Slavia Mozyr. Bate Borisov ilk sırada ama yetiştiler onu. O yüzden biraz puan farkını aşabilmek için kazanmaları lazım. Son birkaç maçtır kazanamıyorlar. Bu maçı kazanacaklardır. Önerim 1. İsteyen burada bir handikap da alabilir. Bate Borisov Slavia Mozyr maç sonucu 1 ya da handikaplı 1. 11 maç önerdim. Bugün 11 Temmuz olarak 11 maç veriyorum. Bu 11 maçtan isterseniz 3-4 kuponu rahat yapabilirsiniz. Şimdi ben size iki tane daha sağlam kupon, bir tane de sistem kuponu önereceğim. Birinci kuponumuz sağlam kupon olarak Liverpool Burnley maç sonucu 1.
Oran yükseltmek isteyen handikaplı da alabilir. İkinci maçımız Lazio Sassuolo 2.5 gol üstü. Üçüncü maçımız Bate Borisov Slavia Mozyr maç sonucu 1. Bu 3 maç toplam oran aşağı yukarı düşük. 2 civarına geliyor, 2.1. Oran yükseltmek isteyenler dediğim gibi ya Lazio'nun handikapını ya Liverpool'un handikapını ya Lazio 1 değişik şeyler de kullanabilir. Benim önereceğim Liverpool 1, Lazio 2.5 gol üstü, Bate Borisov 1. Bu ilk kuponumuz. İkinci kupon Valladolid Barcelona maç sonucu 2, Barcelona'nın yenmesi. Brighton Manchester City maç sonucu 2, Manchester City'nin yenmesi. Atletico Madrid Real Betis 1, Atletico Madrid'in yenmesi. Son olarak da Juventus Atalanta sağlamcılar için diyorum 1x çifte şans. Bu da bir sağlam kupon olarak veriyorum bunu. İkinci kuponumuz bu 4 maçtan oluşuyor. Bunun da oranı 2.60 civarlarına geliyor. Tabi her ülkede değişik oranlar var. Buna dikkat edersiniz. Sistem kuponumuza geliyoruz. Sistem kuponumuzda aynı şekilde geçen verdiğim gibi sistem kuponu vereceğim. Sheffield United Chelsea maç sonucu X berabere. Lazio Sassuolo. Lazio'nun handikaplı galibiyeti en az 2 golle yenmesi. Juventus Atalanta maç sonucu berabere. Basel Young Boys maç sonucu berabere X. 5. maç Middlesbrough Bristol City maç sonucu 1 Middlesbrough'un yenmesi. 6. maçta Cadiz İspanya Segunda 2. liginde Cadiz Fuenlabrada Cadiz'in yenmesi maç sonucu 1. Cadiz La Liga'ya çıkmak için uğraşıyor. Oranlar da iyi. Birinci maçın oranı Chelsea'nin beraberliği 3.20. İkinci maç Lazio'nun handikaplı yenmesi 2.10. Juventus'un beraberliği 3.10. Basel Young Boys'un beraberliği 3.10. Middlesbrough Bristol City'nin 1'i Middlesbrough'un yenmesi 1.80. Cadiz'in de yenmesi 1.90. Yani ortalama böyle bir oranlar oluşuyor. Burada önereceğim sistem 2-3-6 diye oynayabilirsiniz. Az paralara eğer hepsi çıkarsa çok iyi paralar kazanabileceğiniz bir sistem bu. Bunları öneriyorum. En az 2 maç tutarsanız kazanıyorsunuz. 2, 3 ve 6 oynarsanız çok güzel bir sistem kuponu oluyor. Şimdilik benden bu kadar. Bugün için 11 Temmuz'da çektiğimiz video böyleydi. Herkese kupon başarıları diliyorum. Verdiğim kuponları isterseniz aralarınızdan seçin oynayın. İsterseniz siz kupon oluşturun istediğiniz gibi. 11 maç arasından da değişik kuponlar oluşturabilirsiniz. Herkese kupon başarıları diliyorum. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.